Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Pembe, sarı ve yeşil. Sarı Yabalı dört yüz otuz beş numara, pembe Lavin marka iki yüz altı numara, yeşil ipim de Altın Başak iki numara arkadaşlar. İplerim bu şekilde. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen tığ battı yuvasına sık iğneyle ipimi tutturuyorum. Ve bir, iki, üç zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına. bir, iki, üç zincir hemen yanındakine. Bu şekilde çimen oluşturuyoruz. Sizler iki çiçek arası ne kadar aralık bırakmak istiyorsanız o kadar çimen yapabilirsiniz arkadaşlar. Sık ya da seyrek nasıl seviyorsanız tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben genelde sık modelleri sevmiyorum. Bunu da sürekli dile getiriyorum arkadaşlar. Ve şimdi çiçek gövdesini oluşturuyorum. Bir ucuna iki defa ipimi doladım ve bir tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battı yuvasına ikişer ikişer bu şekilde trabzan oluşturdum. Trabzanın üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Ve zincirimi birleştirdim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve birleştirdim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve birleştirdim. on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde iki, dört, beş tane zincir yuvası oluşturdum. Ve bir tane de sık iğne oluşturuyorum. Ve bir, iki, üç zincir. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına geçiyorum. bir, iki, üç zincir. Hemen yanına. Yine iki çiçek arası üç zincirli tığ battı yapıyoruz. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına üç zincir ve yanındakine Ve bir, iki, üç. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane aralık bırakmışım arkadaşlar. Daha sonra tekrar çiçek gövdesini oluşturdum. Burada hata yaptık arkadaşlar. iki, dört, beş değil altı tane. bir, iki, üç, dört. Pardon arkadaşlar, hata yapmamışız. Bir anda boşluğuma geldi. altı tane diye gördüm ama beş tane. bir, iki, üç, dört, beş tane. bir, iki, üç, dört, beş tane oluşturduk. Ee, kusura bakmayın, hemen modelimi tekrar düzelttim bu şekilde. Ee, çimenimizi oluşturuyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümlüyorum. Hemen ilk zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. iki defa doladım. Yine aynı zincir yuvasına dört zincir boyunda ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Trabzanın üzerine sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki zincirli mini kirpik oluşturuyoruz. bir, iki, üç ve dört. Tekrar zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. Diğer zincirin içerisine sık iğne ile geçiyorum. Yine aynı şekilde iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. iki defa doladım ve trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim. İki zincirli minik kirpikler oluşturuyorum. iki, üç ve dört. Bir tane zincir çekiyorum ve geçtim.
dört tane zincir çekiyorum. İki defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. İki zincirli mini kirpikler oluşturuyorum. iki, üç ve dört. Tekrar zincirin içerisine sık iğneyle sabitledim. Bir tane zincir çekip hemen diğer zincirin içerisine geçiyorum. dört zincir, iki defa doladım ve trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. iki zincirli mini kirpik oluşturacağım. iki, üç ve dört. Bir tane zincir çekiyorum. En sonki zincirin içerisine geçiyorum. Ve bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladım ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. iki zincirli mini kirpik oluşturuyorum. iki, üç ve dört. Tekrardan sık iğne ile sabitledim. Burada bir tane de zincir çekiyorum. Makasımla keserek çiçeğimi oluşturdum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle biraz da elimle düzenleyeyim. Ben hemen iplerini temizleyip o şekilde göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gerçekten çok da güzel bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oy örneklerinden hemen haberdar olursunuz. İki çiçek arası on dört tane çimen bıraktım. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, sizler istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz çiçekler arası. Yani tamamen sizin zevkinize kalmış.
Sık ya da seyrek nasıl seviyorsanız gerçekten güzel bir model oldu. Modelim ütüsüz arkadaşlar. Ütülendiğinde daha güzel ve daha muntazam duracaktır. Şöyle de göstermek istiyorum. Gerçekten güzel bir model oldu. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.